Yarım saat sonra yarışma başlayacak. Nerede kaldı bu cadı?
Geldim.
Ay korktum. Nereden girdin sen?
Ne fark eder, geldim işte.
İksir hazır mı iksir?
İksir hazır ama önce at yumurtalarını görelim.
Al bakalım al. 3 tane at yumurtası. Ver iksiri ver.
Al bakalım, ne yapacaksın bunu?
Seni ilgilendirmez cadı. İster içerim ister dökerim. Benim değil mi?
Doğru senin.
Hadi güle güle. Güle güle. Hadi. Hadi uç git ya hadi.
Çok kabasın.
Sensin kaba. İnsan bir kapıyı çalar. Nereden girdiği belli değil. İnsan mısın fare misin belli değil ya. Bla bla. Bla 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 bla. Bla bla. Ne yapıyorsun bla bla?
Evimizin planını çiziyorum.
Ya yeni evimizin mi?
Evet, baksana nasıl olmuş.
Bakayım. Oo, bu ne ya? Bu ev mi şimdi?
Evet, beğenmedin mi?
Tabii ki beğenmedim. Eşeğe bağlasan durmaz burada. Böyle ev mi olur be?
Elimden bu kadarı geliyor, ne yapabilirim?
Bak ne diyeceğim. Sen al şunu. Tırıvdankus'a ver içsin. Evi ben çizerim. Saray gibi ev çizebiliyorum. Çok zeki olduğum için.
Buna peki?
Portakal suyu. Tırıvdankus çok sever portakal suyunu. Eski patronum olduğu için biliyorum. Haydi git ver. Ben çizerim evi.
Peki öyle olsun. Yalnız birazdan yarışma başlayacak.
Tamam tamam yetişirim.
Ver bakayım oradan 3-5 elma.
Veren bakalım.
Cadı hoş geldin. Bakıyorum da keyfin yerinde.
Abuzi'ye iksir sattım. Hem de 3 tane at yumurtasına.
Ne iksiriymiş o?
Kahkaha iksiri. Abuzi enteresan birisi. Bir insan gülmek için neden iksir kullansın ki? Bir şey komikse gülersin. Değilse gülmezsin.
Kahkaha iksiri mi verdin Abuzi'ye?
Hem de 3 tane at yumurtası karşılığında.
Bak sen şu uyanık Abuzi'ye. Yarışmayı kazanmak için hile yapacak demek.
Ne oldu ki?
Ben deyiverem ne olduğunu. Abuzi gülme iksirini kendi içmeyecek. Tırıvdankus'tan örümcek adama içirecek.
Neden ama?
Çünkü yarışmada bizi güldürmeyi başarırsa yarışmayı kazanacak.
Ha, üzgünüm. Bilmiyordum. Bana söylemedi ne yapacağını.
Örümcek adam, Abuzi bir şey verirse içme yeğenim.
İçmem Kamil dayı. Ama hemen Tırıvdankus'a haber vermeliyim. O da içmesin.
He hadi git yeğenim.
Ben de gitsem iyi olacak.
Işınlandı la adam.
Evet, portakal suyunu çok severim. Abuzi'nin beni düşünmesine şaşırdım doğrusu.
Ben gideyim. İşlerim var. Bugün yarışmayı Örümcek Çocuk sunacak.
Tamam. Bu nasıl portakal suyu böyle? Daha çok çamaşır suyuna benziyor.
Tırıvıdankus, sakın içme onu.
Ha ha ha. Neden?
Eyvah, geç kaldım.
Geç mi kaldın? Ha ha ha. Neler oluyor bana? Ha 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 ha. Ha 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 ha.
Abuzi sana cadıdan aldığı kahkaha iksirini içirmiş dostum. Yarışmayı kazanmak için.
Ha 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 ha. Ne? Abuzi'nin beni düşünmesine şaşırmıştım zaten. Ha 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 ha.
Ne yapacağız dostum? Yarışmayı iptal edelim mi sence?
Yo yo. Ha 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 ha. Sen gülmeyeceksin örümcek adam. Asla gülmeyeceksin. Ona güzel bir ders vereceğiz.
Ben dayanamam, gülerim ama.
Kulaklarına bir şey tıka. Hiçbir şey duymazsan gülemezsin. Ha ha ha.
Doğru, güzel fikir.
Ha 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 ha. Haydi gidelim. Ha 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 ha. Ha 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 ha.
Merhaba arkadaşlar, Minecraft'ta Güldür Kazan yarışmasının 3. bölümüne hoş geldiniz. Daha önce hiçbir yarışmacı Tırıvıdankus ve Örümcek Baba'dan oluşan iki jüri üyesini güldürmeyi başaramadı. Bakalım bugün neler olacak? İki jüriyi de güldüren çok süper bir arabanın sahibi olacak. Evet, ilk yarışmacıyla Güldür Kazan başlıyor. Hoş geldin Abuzi.
Hoş bulduk.
Daha önce de yarışmıştın ama çok ısrar ettin. Başka da yarışmak isteyen olmayınca yani her neyse. Bugün güldürebilecek misin jüri üyelerimizi?
Tabii tabii. Bu sefer güldüreceğim Tırıvıdankus'u.
Örümcek Adam da var ama onu da güldürmen lazım.
Örümcek Adam kolay. Gulu gulu desem güler örümcek adam. Hohoy.
O zaman fazla uzatmayalım ve yarışmaya başlayalım. Evet, başlayabilirsin Abuzi.
Hadi başlayalım. Evet sayın seyirciler, gülmek için hazır mısınız?
Başla hadi başla. Gevezelik yapma.
Tamam ya tamam. Bakın başlıyorum. 1, 2, 3. Vattiri vittiri vattiri vittiri vattiri vittiri vıt vıt vıt. Vattiri vittiri vattiri vittiri vattiri vittiri vıt vıt vıt. Vattiri vittiri vattiri vattiri vittiri vıt vıt vıt.
Dayanamıyorum. Dur artık dur.
Vattiri vittiri vattiri vittiri.
Tırıvıdankus güldü. Evet, çok çabuk güldü. Ama Örümcek Baba beğenmedi galiba. Gülmedi çünkü.
Zor olanı güldürdüm. Gerisi kolay. Hıhıy. Örümcek adam. Vattiri vuttiriye gülmedin sen ha? Demek yorum yapmıyorsun. Tamam, devam ediyorum. Kula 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 kula. Kula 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 kula. Kula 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 kula.
Hindi, hindi bu.
Kula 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 kula.
Gülmedin hayret. Demek komik gelmedi sana.
Ne? Bana mı dedin?
Gülmedin diyorum. Neyse o zaman bak ne anlatacağım şimdi. Çok komik. Adamın biri ya bir pilot uçakla gidiyormuş. Uçak tek kişilik ama tek kişilik uçak. Uçağın motorları durmuş.
Ha ha ha. Motorlar durmuş demek. Ha ha ha.
Sus be! Yani biraz sessiz olur musun patron? Bir şey anlatıyoruz şurada.
Ha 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 ha. Engel olamıyorum. Ha ha ha. Ha ha ha.
Neyse. Uçağın motoru durmuş. Yere çakılacak. Pilot demiş yere çakılmadan atlayayım demiş. Almış paraşütünü atlamış aşağıya. Tabii paraşütü açmış yavaş yavaş iniyormuş. Neyse inmiş. Issız bir adaya inmiş. Eyvah demiş. Kimsenin olmadığı bir adaya düştüm. Kim kurtaracak beni buradan derken bir bakmış ileride biri var. Hemen gitmiş yanına. Kardeş, kardeş demiş. Ben bu adaya düştüm de demiş. Nasıl gidebilirim bu ıssız adadan demiş. Adam şöyle bir bakmış bizim pilota. Bakmış bakmış. Sonra da zarr demiş.
Ha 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 ha. Zart mı demiş. Ha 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 ha.
Dur be ya bir dur be. Pilot şaşırmış tabii, böyle bir cevap beklemiyormuş. Bir daha sormuş. Nasıl kurtulacağız bu adadan demiş. Adam bu sefer zurr demiş. Tabii ağzıyla diyor ha, yanlış anlamayın. Pilot kızmış tabii. Ne zartlayıp duruyorsun demiş. Düzgünce konuşsana demiş. Ama adam başlamış zart zurt zart zurt demeye. Zart zurt zart zurt zart zart zurt zurt zart zart zurt zart zurt zart zurt zart zurt diyormuş.
Ha ha ha. Ha ha.
Bazen de zurt diyormuş. Zurt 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 diyormuş. Bir zart bir zurt bir zart bir zort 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 zırt zırt zort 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 diyormuş. Yani anlayacağın adam bir zurt diyormuş bir zart diyormuş. Arada bir zort diyormuş. Her neyse. <laughs> Nasıl ama komik değil mi?
Ha ha ha. Hiç komik değil.
Sana demedim, sen güldün zaten. Örümcek adam neden gülmüyorsun?
Bir şey mi dedin?
Bir şey mi dedin diyor. Uyuyor musun sen?
Nasıl?
Oturduğun yerde nasıl diyor bir de.
Ha ha ha.
Sus be! Yani susar mısın? Sinirim bozulmaya başladı.
Bana mı dedin?
Sağır mısın sen? Bir de bağıra bağıra konuşuyor. Ne oldu sana ya?
Kim?
Kilimcinin kör oğlu. Sen. Örümcek adam sağır olmuş. Duymuyor beni.
Ha ha ha. Ha ha.
Sus be!
Tamam, şimdi duyuyorum. Kulaklarıma pamuk tıkamıştım.
Pamuk mu tıkamıştın? Ama sen hile yapıyorsun. Beni duyamazsan nasıl güleceksin ki? Vay hileci vay.
Hileci mi? Ya sana ne demeli?
Ne varmış bende?
Ha ha ha.
Tırıvdankus'a gülme iksiri içirmişsin Abuzi. Baksana kendini tutamıyor.
Kim? Ben mi içirmişim?
Evet, cadı öyle dedi.
Cadı mı dedi? Bak sen şu terbiyesiz cadıya.
İnkar etme Abuzi. Hadi itiraf et.
Tamam tamam. Neden benim işlerim hep ters gidiyor anlamadım. Ne güzel sen de gülecektin. Kazanacaktım yarışmayı. Aman be, gidiyorum ben. Çünkü çok fena rezil oldum. Hep o cadının yüzünden. Çenesini tutamadı geveze cadı. Ne güzel yarışmayı kazanacaktım.
Bence suç sende Abuzi. Hile yapmamalıydın.
Tamam tamam. Suç hep bende zaten. Neyse ben gideyim. Zaten yeterince rezil oldum.
Tekrar merhaba arkadaşlar. Abuzi hile de yapsa yarışmayı kazanamadı çünkü Örümcek Baba da hile yapmış. Kulaklarına pamuk tıkamış. Duymamış ki Abuzi'yi. <laughs> Gerçekler gizlenemez. Bir gün muhakkak ortaya çıkar. Bazen hemen, bazen yıllar sonra. Her neyse, anlaşılan kimse bu yarışmayı kazanamayacak. Birini güldürseler öbürsü gülmüyor. Öbürsü gülse diğeri gülmüyor.
Ne yaparsınız le burada?
Oo, Koko gelmiş. Güldür kazan yarışmasına hoş geldin Koko. Örümcek adamla Tıyıvıdankus'u güldürmeyi başarırsan çok güzel bir araba senin olacak.
Ne yapam le ben arabayı? Kurtla araba kullanır mı?
Tabii.
<laughs> Ne gülersiniz le? Yanlış mı dedim? Ellem sizin elleriniz gibi değil ki. Tutamam direksiyonu.
<laughs> Haklısın Koko.
<laughs>
Koko iki jüriyi de güldürerek yarışmayı kazanıyor. Bravo Koko, süper bir arabanın sahibi oldun.
Süper bir araba istemiyorum ki ben. Emme süper bir tavşan verirseniz çok makbule geçer. Ya da parasını verin, ben marketten gidem yarım kilo et alam le. <laughs>